Kardeşlerim, yeniden sizlerleyim. Maçın oyuncusu, maçın oyuncusu üç oynayacağız yine arkadaşlar. üç yüz seksen dokuz elmasımız var. Ee, bu akşam yani her an gidebilir. Ee, bu yine zümrüte dönebilir. O yüzden bence ne kadar denebilir, deneyebilirsek o kadar kârdayız. üç bir iki dörtten devam ediyorum. Siz isterseniz farklı deneyin ama bu üç bir iki dört benim hoşuma gitti. Az kırmızı veriyor sanki. Sizin de beğendiğiniz e, stiller varsa yazabilirsiniz arkadaşlar. E, reklam hakkı vermedi şu an. Normalde reklam hakkı verir diye düşünüyordum. En azından dedim bir video daha çekeyim bu elmaslarla. on bir ateşli şut geldi. dört yetenek paketi geldi. Güzel. Bu paketlere çok ihtiyacımız var. sekiz büyük top. Şu altı nadir bir olsa var ya, yani on bir nadir diyor. Onlar çok güzel elmas veriyor da denk gelmedi bir türlü. beş içecek. on üç büyük kale. Kırmızı kart. Büyük kale. dört dedim, beş içecek. üç. on bir çift gol. altı içecek. Yani bir verse, şu nadiri verse harika olacak yani. Bir türlü vermedi arkadaşlar. dört içecek. dokuz buzlama, on beş mega paket kime çıkar yani? Çıkan varsa yazsın arkadaşlar. on beş ateşli şut. Aslında çok güzel şeyler veriyor da. Evet, bu da sondu. Bakalım yirmi beşinci levelde karşımıza ne çıkacak? on sekiz kostüm paketi. Bu da bizim belki de bir maçın oyuncusu daha oynamamıza sebep olabilecek. O da çıkmasaydı çok kötüydü yani arkadaşlar. elli buzlama geldi ama yani ne kadar çok oynarsanız o kadar e, kötü paketler gelmeye başlıyor. Efsanevi on sekiz falan gelmiyor yani. Bakalım paket açılımı sonunda kaç elmasımız kalacak? Sizlerle maç da yapalım bugün. Beni izliyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Yani gerçekten gururlandırıyorsunuz beni. Çok mutlu ediyorsunuz. İzlenme sayılarım çok arttı. Bu gidişle yani e, çok büyük bir aile olabiliriz. Ve e, sizin için de e, çok büyük fedakarlıklar yapabilirim.
Yani e, para kazanmaya başlarsa kanalımız arkadaşlar, hayır işlerine harcayacağım inşallah bu parayı. E, ayrıyetten sizin için de mesela e, e, parayla paket açabilirim. Videoların güzel olması açısından. on sekiz kostüm paketimiz bakalım bize kaç elmas kazandıracak. dört de yetenek paketi gelecek sanırım. Öyle hatırlıyorum. Reklam hakkı vermiyor arkadaşlar. iki maçın oyuncusu olduktan sonra. Ama on sekiz kostüm paketi bize bayağı bir elmas kazandıracak gibi. Acaba kaçtan sonra reklam hakkı verir ki? Size bir video daha çekebilseydim çok iyi olurdu. Bakalım. yüzde iki yüz taraftar gök muhafız. İleride işime yarayabilir. Gök muhafızlarım artarsa gök muhafızımı yüksek bir seviyeye getirebilirsem. Evet, buradan on elmas geldi bana. Bir yetenek paketi daha açıyoruz. Buradan da beş elmas geldi. dört yüz on dokuz elmas arkadaşlar. Yani <laughs> süper ötesi. Girerken bu kadar elmasımız yoktu ya. Gerçekten mükemmel yani. Gerçekten mükemmel. Girerken bu kadar elmasımız yoktu arkadaşlar. Gördünüz yani. Bakayım şöyle. Mükemmel. dört yüz otuz dört elmas. Sizin için bir kere daha girsem mi düşünüyorum. Şöyle yapsak. Ee, birkaç tane özel kazı kazan açayım arkadaşlar size. Bu sefer şöyle düşündüm. En sondaki kazı kazanları açacağım. Bakalım buradan ne çıkıyor mesela. İki içecek. Bakalım bilet çıkıyor mu buradan? Hep bize bir, bir bilet çıkıp duruyordu ya. Hep en sondakini açacağım. Bakalım bir bilet çıkacak mı? Hep aynı şeyler mi geliyor? Bakın arkadaşlar hala bilet çıkmadı. Belki de bu kartların dizilimiyle ilgili de bir şey olabilir yani. Deneye deneye öğreneceğiz. Bakın güzel şeyler çıkıyor. Klon top çıktı üç tane mesela. Nasıl olsa sarı paramız çok. Bunları deneyelim böyle bol bol. Siz de görmüş olun. Bakın arkadaşlar hiç bilet çıkmıyor. Süper yani. Bunlar benim için güzel şeyler yani. Bir bilet ben reklam izleyerek de kazanırım. Ama biletimiz geldi. <laughs> Demek ki aynıymış arkadaşlar. Çok da bir fark yok.
Şimdi ödülü topla diyor. Acaba burada ne ödülü verdi ki bize? Büyük şef otuz tane, ateş kadın beş tane. Elmasımıza bir fayda etmedi. Şuradan elmasımıza fayda edebilecek bir şey varsa altına hücumdan. Yokmuş arkadaşlar. Buradan var mı? Buradan da yok. O zaman sizinle maçın oyuncusu olalım bir kere daha. Yine üç bir iki dört. Artık reklamsız meklamsız gidiyoruz. Yapacak bir şey yok. Ama on sekiz kostüm paketi çıkmazsa o zaman yanarız. <laughs> Artık yapacak bir şey yok. Bu akşamın da o kapanışı olur. Büyük ihtimal bir daha da zaten böyle iki ay anca çıkar. Böyle bir hak. Oo, nadir paket geldi. üç tane. Ah şu on üç tane geleydi. Buzlama on bir tane. beş içecek. Bir beş içecek daha. Ah şu efsanevi paketler bir gelse var ya. Olsun. on beş büyük kale. beş içecek. Bu içeceklerden zaten birike birike maşallah yani. on bir görünmezlik. Nadir paket veya bir paket gelmesi gerekiyor şu an arkadaşlar. Mega on beş. Kaçırdık Mega'yı. Bir kırmızı daha geldi. üç nadir daha. Bu bizi belki de kurtarır arkadaşlar. Son bir tane hakkımız kaldı zaten. Son bir kırmızı hakkımız kaldı. Evet, en azından onunla otuzuncu seviyeye geldik arkadaşlar. Oh iyi iyi güzel geldik. dört kostüm. Şimdi buradan sonra kırmızı gelecek arkadaşlar, yüz seksen. O yüzden ben çıkıyorum. Çok mantıklı bir hareket yaparak. Bakın dört kostüm geldi. altı nadir geldi. Ve buradan nadirleri açıp kostümü de açınca bir maçın oyuncusu ol daha oynama hakkı kazanacağım şimdi. Çünkü nadirler bayağı elmas ediyor arkadaşlar. Bakın yirmi beş elmas. altı tanesi yüz otuz elmas eder. Yaklaşık. Çünkü bazen yirmi üç geliyor arkadaşlar. Evet, yani şu nadir paketleri tutturmak çok önemli. yirmi yedi elmas buradan geldi. Kostümler bakalım kaç tane gelecek.
Yani şansınız yaver giderse arkadaşlar ve levelleriniz de yüksekse, e, böyle her paket açılışınız, açışınızda elmas çıkacak olursa, baksanıza dört yüz sekize geri geldik. Çok iyi yani. Gerçekten çok iyi. Ve böyle yapa yapa da şu elmas avında sürekli elmas harcamış oluyorsunuz. Baksanıza bin altı yüz otuz sekiz elmasa beleşten geldim yani. <laughs> Mükemmel. Sürekli ha-, kazanıyorsunuz, harcıyorsunuz. Kazanıyorsunuz, harcıyorsunuz. Burada yıkım lorduna doğru gidiyoruz. Daha altı gün varmış. iki bin beş yüz oldu yani. Süper bir şey oldu. Keşke Zümrüt de gelse. Hiç Zümrüt gelmiyor bu maçın oyuncusu oldu üçten. Hadi bir kere daha deneyelim arkadaşlar. İnşallah size sıkıcı olmuyordur. dört klon kaleci daha. Şimdi şu dördüncüsünde kırmızı gelecek. Hep öyle oluyor. Aa, bu sefer gelmedi. beşte mi gelecek kırmızı? Yine gelmedi kırmızı. Süper. Birazdan gelir herhalde. Yine gelmedi. <laughs> Yine, yine gelmedi. dokuzuncu levele geldik. Hala kırmızı gelmedi. Ve mükemmel hediyeler kazandık bakın. beş içecek. Evet, on bir görünmezlik ve hala gelmedi. Artık gelmesi normaldi. on üç büyük kale. Ama şu ana kadar elmas edecek hiçbir şey kazanamadık arkadaşlar. O yüzden şu an artık elmas edecek bir şey kazanmamız lazım. Yoksa sıkıntıya gireriz. Nadir falan da gelmedi şimdiye kadar. beş içecek. Çok heyecanlı yani bunu oynaması. Hala bir şey gelmedi arkadaşlar. Elmas kazanabileceğim hiçbir şey gelmedi. on beş ateşli şut. Özellikle şu level, e, aralarını bekliyorum ki gelmediğini arkadaşlar. yirmi dokuz ateşli şut. on sekiz büyük kale. Bir on sekiz büyük kale daha. Buzlama. altı klon kaleci. dört kostüm. üç yetenek. Klon kaleci altı. beş içecek. Baksanıza bitirdik, oyunu bitirdik. doksan elmasa oyunu bitirdik ve dört efsanevi çıktı. Mükemmel. Yani doksan elmasa dört efsanevi, üç yetenek, dört kostüm kazandık arkadaşlar. Ve yanındaki şu ateşli şutları, çift golleri falan saymıyorum yani. Düşünsenize, o kadar mükemmel yani ya.
Bunu böyle oyna oyna bitmez yani. Süper bir şey arkadaşlar. Bir yerden Allah'tan da geri çekilmemişim. Geri çekilseydim gidiyordu yani. Hani bu efsaneviler falan gelmeseydi ki illa gelecekti. Oyunun sonuna kadar oynadığınızda geliyor arkadaşlar. Ama sabretmeniz gerekiyor. Hüküm Lord'unu da bir seviye atlatabiliyoruz şimdi. Sadece şu an çok elmasımız olmayacak büyük ihtimal. Çünkü nadirdeki kadar elmas vermiyor efsanevi. Ama zaten açacağımızı da açtık arkadaşlar. Sizin için hızlandırıyorum böyle arkadaşlar. Kostüm paketi. Bunlardan gelecek ama bunlardan da az paket geldi. Artık yarına devam edersek, ee, bu maçın oyuncusu ol devam ederse yarın biz de devam ederiz bunları çekmeye. Bir yetenek paketi. Bunlardan da elmas gelecek. Ama, e, sonuna kadar gidebileceğimiz bir elmas toplamı olmayacaktır. Evet, dondu yine. Evet arkadaşlar. Ödülü topla diyor. Neymiş ödül? Evet. Savaş Lord'unu da kazandık. Ee, bakalım sizinle, e, dört yüz elli sekiz elmasımız var arkadaşlar. Girerken oyuna dört yüz bir elmastı. Yani on dört dakika olmuş. Bir kere daha mı denesek diye içim içimi yiyor. Hadi bir kere daha deneyelim. Yani bilmiyorum nasıl bir şey. İnsanı bağımlı yapıyor. <laughs> Süper ötesi bir şey ya. Bir türlü bitmiyor elmaslarınız yani. üç bir iki dörtten devam. altı nadir gibi bir şey gelse bizi kurtarır. Şimdi otuz elmas harcadık. üç efsanevi gördüm orada. on bir ateşli şut. Ya video çok uzun olsun istemiyordum. Çünkü siz belki sıkılıyorsunuzdur diye ama ya bu çok mükemmel bir şey arkadaşlar ya. Baksanıza yani bir daha bunu nerede bulacaksınız? Bu buzlamalar falan hep reklamla alınan şeyler ve reklamda da adam gibi vermiyor yani. üç tane veriyor. Baksanıza. Mükemmel ya.
on üç büyük kale. Kırmızının geleceği belliydi. üç büyük kale. üçe basasım geldi. üç yetenek. altı içecek. sekiz büyük top. beş içecek. dört içecek. Yani bu içecekleri veriyor ama. Of, on beş mega. Bir açabilsek şu megayı arkadaşlar yani. Ama gelmiyor yani, görüyorsunuz. Mega gelmiyor. üç nadir geldi. altı klon geldi. üç efsanevi, işte bu ya. Süper arkadaşlar. Yani nerede bulacaksınız üç efsanevi yoksa? Artık kırmızı da çıksa şu yirmi dokuz çıkmadı da. on üç mega diyor ya. İnsanın canını çektiriyor vallahi. üç yetenek. Şimdi kırmızı gelecek büyük ihtimal. Evet. İnşallah şey olmaz. Geri çekilmemiz gerekmez. Evet, oh be. dört efsanevi daha, yedi efsanevi ile kapatıyoruz arkadaşlar. Süper yani gerçekten. Oyun kazıklamadı bizi. Baksanız arkadaşlar ya. Bir an acaba şaşırdım böyle. otuz sekiz elmasım kalmıştı. Bir kırmızı daha yeseydik hiçbir şey alamıyorduk arkadaşlar. Yapmadı ama oyun bunu bize. Oyun ne de olsa Türk oyunu olduğu için cömert bir oyun. Böylece yıkım lordumu da yükseltmiş oluyorum. Ve diğerleri tabii. Payıksao, Kraken, Alamet, Hüküm Lordu hepsi yükselmiş oluyor. yedi efsanevi paket normalde sekiz yüz elli elmas arkadaşlar. Ve yanında yüzlerce şey aldık yani. Hak aldık, şey aldık. Yani maçlarda hiç gözünün yaşına bakmayacağız rakiplerin. Özel güçleri kullanıp yapıştıracağız golleri. Gerçekten süper hediyeler kazandık arkadaşlar. Tabii dört yüzü bulmaz büyük ihtimal elmasımız şimdi. Çünkü çok harcadık. Sonuna kadar harcadık elmaslarımızı. Ama az bir şey de kazanmadık. Efsanevi paketler diz boyu geldi.
Yetenek paketi. Evet, artık e, maçımızı da yapıp videoyu bitirelim. Çünkü video çok uzun oluyor öbür türlü. Bir yetenek paketimiz daha var. Ve bir tane daha var. Kaç taneydi ki? Evet, yüz seksen üçe indi elmasımız. Yapacak bir şey yok. Biz onu oynayacağımız maçlarla geri çıkartırız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, A Y H bir diye bir arkadaşımız geldi karşımıza.
Rakibine karşı oynayacak.
Bakalım nasıl oynayacak.
Top atışıyla maç başladı. Her iki oyuncuya da başarılar. Top direğe çarptı.
İnternetimiz biraz sorunlu sanırım.
Maç yeniden başlıyor sayın seyirciler.
Ya da karşı rakibin interneti de olabilir.
Ve işte ilk gol. Havadan vurdu.
Yerden atmaya çalıştı. Yemedik.
Topu doksana astı. Sürekli doksan. Skor iki bir.
Oo, güzel bir gol attı. Ben şu Wi-Fi'den çıkıp,
Kalan süre oynanmaya devam ediyor.
evet, bir kardeşimiz mesaj atmış herhalde.
Havadan vurdu. Maç şimdi iki iki.
Normal kendi Wi-Fi'me ba-, kendi mobil verime bağlandım arkadaşlar.
İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde.
iki iki.
Mükemmel bir gol.
üç iki oldu. Arkadaşlar yorumlarınızı lütfen esirgemeyin. Her yorumunuza kalp bırakıp yorum yapıyorum.
Yukarıdan gol peşinde. Top
Yapacağım da.
yerden bir şut.
İleride bin kişi de olsak yorum yapacağım size.
Güzel çıkardı.
Ya lütfen çekme internet.
Anlaşılan oyuncular süper güçlerini son rakibini şaşırtmak için kafasında dans ettiriyor.
Bazen böyle çekmiyor arkadaşlar. İnsanı sinir ediyor. Size de denk geliyordur.
Topa vuracak mı, vurmayacak mı?
dört iki.
Harika bir maç çıkarıyor. Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik.
Onun mu interneti çekmiyor, benim mi anlayamadım. Değişik bir maç.
Oynamaya maç devam ediyor.
İkimizinki de çekmiyor sürekli.
Şanssız direkten sekiyor. Her top ellerinde eriyor.
dört iki.
Gol, gol, gol.
Evet, bu kardeşimiz internetini kapayıp açıyor da olabilir.
Devam ediyor. İyi vurdu.
Bak bu sefer benimki çekmiyor. Şu M S benimkini çekmediğini gösteriyor.
İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde.
Çeken bir odada değilim rahat konuşabilmek için.
Harika bir maç çıkarıyor. Alta doğru vurdu.
beş üç oldu.
Kadar.
Biraz cam kenarına gideyim bari.
Son saat bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı.
altı üç.
Yerden gol peşinde yok.
Evet süper, yedi üç oldu.
Süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir. O nasıl bir şut?
sekiz üç. Evet, rakip artık caydı herhalde oyundan. Normalde o kadar süper güç topladık ama hiç gerek kalmadı bu maçta.
doksan saniye sona erdi.
Evet arkadaşlar, e, bu şekilde maçlarımızı sonlandırmış olalım. yirmi bir dakika olmuş çünkü.
Tehlike
Yani hani daha sonraki maçları ileride yaparız. Yarınki videolarımda yüklerim inşallah. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Yorumlarınızı esirgemeyin. Abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun.